Hepinize merhaba. Bugün bu vlogu üzüntülü başlatıyorum arkadaşlar. Neden üzüntülü başlatıyorum biliyor musunuz? Gel Hazal.
Bir dakika geliyorum.
Gel buraya. Bırak kız onu, gel buraya. Çünkü Hazal gidecek arkadaşlar.
Evet, iki günüm kaldı.
Hazal'ın iki günü kaldı. İki gün sonra buradan gidecek. Kız bir ayını tam tamamlıyor musun?
Tamamlayamıyorum.
Tam bir ayını tamamlayamadan buradan gidiyor. O yüzden mutsuzum.
Bir aya üç gün kala.
Efendim?
Bir aya üç gün kala falan.
Bir aya üç gün kala falan gidiyor. O yüzden mutsuzum. Ne yapacağız bugün biliyor musunuz? Bugün eğleneceğiz. Sadece gezeceğiz, eğleneceğiz. A V M'nin içine falan gideriz. Belki podyuma falan gideriz. Belli olmaz.
Yani full gezeceğiz.
Aynen. Hiç durmayı planlamıyorum ben. Tabii siz yorulup ay Zeynep lütfen duralım demezseniz.
Tatlı yemeğe gideceğiz yani.
Aynen, tatlı falan yeriz. Bu arada sabah kahvaltısından yeni geldik.
Tatlı yerken ayakta
Sabah kahvaltısına gittik. Nereye gitmiştik? Şelalenin oraya mı?
şelale.
Şelalenin oraya kahvaltıya gittik arkadaşlar, böyle ailecek. Sabah kahvaltımızı yaptığımız için A V M'de yemek yiyeceğimizi pek sanmıyorum ama akşam yemeği olarak belki az önce söylediğim gibi podyuma gidebiliriz. Daha belli değil yani. Çok her şey belli değil.
Orası tam belli değil.
Belli falan olduğunda ben zaten kamerayı açar sizinle beraber konuşacağım için sıkıntı yok. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bir dakika, hemen alıp geliyorum. Geldim. Şimdi ee, bana yakışır mı yakışmaz mı hiçbir fikrim yok.
Aa,
Ama Hazal'ın Hazal'ın <laughs> Hazal'ın bu eteğini giyeceğiz şu an arkadaşlar.
yakışacağından umutluyuz.
Bunu giyeceğim. İnşallah yakışır diyorum. Attım kenara.
Bu eteği sırf şu çantayla uyumlu olsun diye almıştım.
Evet. Göster.
Bakın.
Bu arada bunlar Hazal'ın. Benim değil. Benim normal sadece bir tane siyah eteğim var zaten. Onu da arada bir giy.
Çünkü etek giyinmiyor.
Evet, etek giymeyi sevmiyorum.
Ben burada yaşasam, yani Bursa'da yaşasam büyük bir ihtimalle Zeynep'le alışverişe çıktığımızda etek aldırırım. Saçım oldu.
Bak bakayım bana.
Arkayı bilmiyorum nasıl bir şey oldu.
<laughs> Arkası olmamış, arkayı bir düzeltirim ben.
Arkayı yapamıyorum ki.
Saçımı düzleştirir miyim hiçbir fikrim yok ama o kadar sıcak ki o sıcaklıkla düzleştirmek bile istemiyorum yani.
Düzleştireceğiz.
Şu an çok sıcak.
Ben yaparım.
Sen vallahi ben kimseye hayatta yaptırmam.
Zeynep ne olur.
Anneme yaptırmaya bile korkuyorum ben, kulağıma falan değdirir diye o kadar tedirgin oluyorum ki.
Ben bak ben ben de oğlumdan korkuyorum. O yüzden ben de çok dikkatli yapıyorum.
Olsun, o yüzden ben yapayım.
Zeynep ne olur.
Bakarız az, az sonra bakarız. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz?
Aşkım ne olur.
Kıyafetlerimi falan giyineyim. Ondan sonra geleyim. Şu anda Hazal'la metroya bindik ve daha metroda hiç kimse yok arkadaşlar. Bakar mısınız? Bomboş. Neden? Çünkü son durağa bindik yani belki serin olur. En azından dışarıda beklemektense daha iyidir diye düşündük. O yüzden şu anda metronun içinde bekliyoruz. Metro hareket edecek. Biz Suryapı A V M'ye gitmeye karar verdik. Ondan sonra orada tok olduğumuz için söylediğim gibi tatlı, içecek vesaire falan içeriz diye düşünüyorum. Öyle bir şey yiyeceğimizi düşünmüyorum. <laughs> Öküz. <laughs> Tipe bak, domates gibi yanakları var.
Aa, domates oldu.
Yiyeceğim seni. Harbiden öyle oldu. Kombinimi beğendiniz mi? Hazal ne yapıyorsun?
<laughs>
Düzgün çek, düzgün çek. Güzel yaptım.
Zeynep bir anda hareket edecek, ikimiz de yere yapışacağız. Şimdi Zeynep'in kombinini göstereceğiz.
Evet. Metroda kimse yok diye çok rahatız şu an. Biri geldi, biri geldi. Öf, biri geldi. Gel, gel buraya, biri geldi.
Su çıktı. Kapatır mısın?
Tamam.
Çok çok tane kapat.
<laughs> Şu anda Esma arkadaşımıza hediye almaya geldik ve doğum günüydü. Aslında doğum günü dün değil, ondan önceki gündü ama ben hediye alma, alamadım çünkü hani doluyduk falan filan, işlerimiz falan vardı. O yüzden şu anda bakmaya geldik, A V M'ye gelmişken onun hediyesini de alacağız. Akşam onun hediyesini de ona vereceğim. Şu anda bu arada bir şeyler arıyoruz ama çok fazla bir şeyler bulamadık. Ben bunu sevdim ama çok basit duruyor diye bunu almak istemiyorum. Tabii ki de çok güzel gözüküyor ama üstüne giyince hiç öyle buradaki kadar güzel gözükeceğini düşünmüyorum. O yüzden şu anda bunu eliyorum. Böyle pijama takım bulduk. Önü böyle. Altı da böyle <laughs> aşırı gereksiz tatlı gözüküyor. O yüzden bunun bedenini bulabilirsek bundan almayı düşünüyoruz. Ee, bir bakayım nasıl gözüküyor. Çünkü zayıf, bayağı zayıf Esma.
Var.
Ne o? Olur. Ne bu?
Small.
X small'a da bakayım. Ne olur ne olmaz.
Bu small bulamadım.
<laughs> Yine burun silme mesaisi. <laughs> Tipe bak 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 nasıl kaçtı. Şimdi Esma'ya böyle bir tişört bulduk. Bu arada gereksiz tatlı. Şuna bak. Senin tipini, tipini yerim.
Onu seveceğim beni sev.
<laughs> Ya seni
Dur dur.
<laughs> dur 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 vazgeçtim, sevme.
Dur dur. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Kendimi değiş.
Ne ne? Bu arada Hazal'ın elindeki pandalı tişört harici bir tişört daha bulduk. Onu az sonra size göstereceğiz. Burada da onun yanında tatlı küçük toka vesaire varsa hani böyle tokadır. Taç zaten Esma, <laughs> Esma'ya bundan alacağım. <laughs> Çok güzel olurdu.
Hayır.
Buldum. Göster, tişörtü çıkar bir tanesini. Önü böyle, arkasını çevir şimdi. Arkası da böyle. Bayağı güzel duruyor bu arada. Şu anda Hazal'la beraber yaş arıyoruz.
dokuz on, on bir, on
Bu arada bunun üstüne tokaya falan gerek yok bence, çünkü uyacak bir şey bulamayız bunu. <laughs> Bulduk. Ne bu?
on üç, on dört galiba.
Tamam, bu olur Esma'ya.
Ay.
Üstüne tut bakayım. Sana küçük geliyorsa Esma'ya. <laughs> Sana küçük geliyorsa Esma'ya oluyor demektir. Harbiden bir küçüğünü alsana, o fazla bol gelir ona.
Seneye de giyer.
<laughs> Ya siz anne gibi düşüncene tüküreyim senin.
Aa.
Şu anda benim tam ilgi alanım olan bir mağazaya geldik. O kadar güzel ki yani böyle set olması çok hoş duruyor bence. İlla güzel durmuyor ama yani böyle üçlü set olması falan aşırı hoş duruyor. Burada bir sürü tabaklar vesaire var. Bunları bu arada arkadaşlar ben mutfağa ilgili olduğum için böyle şeylere de otomatikman ilgili oluyorum. Hazal bu sesi çok sevdi. Sana bunları alayım mı?
Olur.
Almayacağım ki.
Al.
<laughs> Almayacağım ki. <laughs> Şu mutluluğa bak. <laughs> O kadar çok sevdi ki.
Bir dakika.
Ama ben bunları değil, şunları daha çok sevdim. Nerede? <laughs> Sanki, sanki evleniyoruz arkadaşlar, bakar mısınız? Ama gerçekten hoş duruyor bence. Annem alacak olsa bunlardan alırdım. Abla kırıyordu. Abla az önce bir şeyi yere düşürdü. Tam olarak neyi düşürdü bilmiyorum ama kırıyordu.
Şaka yapıyorsun.
Yo.
Aşırı güzel. Ay çok iyi, kaç lira? Dur yazmıyor ki, neyse. Şu an zaten almayacağız.
Dur bakayım.
Eve çıktığımda kendi evim, kendi evime çıkarsam bana bunlardan alır mısın lütfen?
otuz iki buçuk. Yok.
<laughs> Ben bir kere yo dedim ya, bu da salak kullanıyor. Porselen.
Gideceğiz gidelim.
<laughs> Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Mutfak olan yere gidelim.
Aşırı güzel. Arkadaşlar eğer ayrı bir eve çıkarsam kendi evime hepinizden <laughs> hediye isteyeceğim. Çünkü güzel şeyler alırsınız diye size güveniyorum. Bu ne? <laughs> Ne yapmazsak olmaz. <laughs> A V M'den çıktık. A V M nerede kalıyor? Şurada bir yerde kalıyor. Şu şurasıydı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Bir de Esma'nın hediyesini aldık. Aşırı güzel. Hediye paketi o kadar güzel ki size yemin ederim. Her, her geldiğimde sırf hediye paketi için, ne hediye paketi pardon. Poşet için sırf orada Waikiki'den alışveriş yapacağım. Şimdi o kadar çok acıktık ki Podyum Park'a gidiyoruz, yemek yiyeceğiz. Ne yiyeceğimiz hakkında hiçbir fikrim yok. Ama Hazal Hanım'la beraber gezeceğiz. Kız Hazal gel buraya. Hazal önden gidiyor.
Ay bakamıyor.
<laughs> Bak evet tabii ışığım seni bozdu değil mi?
Hı hı.
<laughs> Bookshop'a geldik. Aslında daha gelmedik. Oraya girmeyi düşünüyoruz. Hazal öksürmekten kusacak artık, yemin ederim <laughs> arkadaşlar şu anda. Buranın makarnaları güzelmiş. O yüzden burada gelip bir bakacağız menüsüne. Eğer biz de beğenirsek buradan makarna yemeyi düşünüyoruz. Şimdi Hazal'la ben yemeklerimizi sipariş ettik. Hazal makarna aldı, ben de pizza aldım. O kadar açım ki şu an her yeri yiyebilirim <laughs> arkadaşlar. Çok açım şu anda. İçecek olarak da ne almıştım? Hibiskuslu bubble tea varmış. İlk defa deneyeceğim ben de bubble tea'yi zaten. İnşallah güzel olur. Yani pişman olmak istemiyorum. İçeceğimden memnun olmak istiyorum. Çünkü o kadar açım ki yani içeceği bile beğenmedim. Başka şey alabilir miyim demeye gücüm yok <laughs> artık. O kadar açım. Hazal'la ben yemekten sonra tatlı olarak sufle istiyoruz. Benim hayatımda yediğim en güzel suflelerden birine Domino's'un suflesi. Domino's'un suflesi çok güzel. Nedense aşırı hoşuma gidiyor. Hazal da böyle yapıyor. <laughs> Yine kusuyor. Hazal bu arada hasta. Ben de hastaydım. Sesimden belli oluyordur zaten diye düşünüyorum ama bayağı bir geçti benim. Sadece burnum akıyor biraz. Bunu niye söyleme gereği duydum bilmiyorum ama söyledim işte. Şimdi yemeklerimiz geldiğinde tekrar size gösteririm. İnşallah beklediğimiz kadar güzel olur. Şimdi benim içeceğim geldi. Hazal'ın içeceği nerede? Ha, kola almıştı Hazal, doğru. Hazal'ın kolası burada. Hazal'ın makarnası da burada. Hazal tadına bak bakayım nasıl, güzel mi? Güzelse bana da ver. <laughs> Şu an kamera niye böyle çıkıyor? Bir dakika. Evet, küçük bir temizleme. Yani çok değişmedi ama olsun. Ye bakalım.
Dur lan. O.
Güzel mi? Ay, şu an pizza bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Çok güzel gözüküyorsun canım. Pizzayı seviyorum <laughs> şu anda. Hazal Hanım şu an... Kus Hazal. Hazal kus gerçekten ya. Hazal bugün öksüre öksüre boğazı parçalandı. Hazal Hanım böyle dondurmalı bir sufle söyledi. Ben nasıl bir şey olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama bence sadece sufle daha güzel. Dondurmalı halini yemedim. Dondurmalı. <laughs> Dondurmalı.
Dondurmalı güzel oluyor.
<laughs> Tipine gel. Bunu gördükçe gülesim geliyor. Neden bilmiyorum ama.
Ne oldu ki?
Çok komik duruyorsun kamerada. <laughs> Şimdi tadına bak bakalım. Ben de bari biz de öğrenelim de güzelse arkadaşlarımız da yesin. Ya bakayım. Ye kız.
Tamam.
Ye.
Kızma abla.
Bu arada müzik olduğu için mikrofona ağzımı sokmak zorunda kalıyorum. Haberiniz olsun. Ne diyorsun? Yani ben de tadına bakayım bari. Hazal Hanım'la beraber yemeklerimizi yedik ve şimdi birazcık gezeceğiz. Ondan sonra eve gitmeyi planlıyoruz.
Evet. Hadi girelim. Hadi.
Hadi gidelim. Şu an bazı teorilere gerçekten inanmaya başladım. Aramızda devlerin yaşadığına yavaş yavaş inanmaya başladım. Bu diş fırçasına bakar mısınız şuna? Kafamdan <laughs> büyük bu arada gerçekten. Arkadaşlar birazcık markette gezdik. Şu anda çok susandık. Susadık. Özür dilerim. Ben çocukluğumdan beri alışmışım, susandım diyorum sürekli. Şimdi su alacağız çünkü aşırı susadım. Evet, parayı ver, su alacağım. Bugün içimiz dışımız su oldu. <laughs> Gerçekten su içip duruyoruz.
Evet.
Şu anda metroya bineceğiz ve eve gideceğiz. Eve gittiğimizde tekrar görüşürüz. Şu anda mahalleye geldik ve Esma Hanım'a hediyesini veriyorum.
Evet.
Alabilirsin.
Teşekkürler.
<laughs> Böyle o kadar mutlulukla karşıladı ki neden bu kadar mutlulukla karşıladı hiçbir fikrim yok.
Çünkü çünkü çok güzel giyinmiş. Çok sevdim.
Teşekkür ederim. Gel öpeyim gel. Doğum günü, doğum günü kutlu olsun.
Gel öp beni. Oh, öp beni, öp beni. Öp beni.
Beni de öp.
Beni öp.
Öptüm. Sen de beni öp, öp lan beni. Aç bakalım hediyeni, beğenecek misin?
Yam
Şöyle çekeyim.
Mahallede açıyoruz.
Ver bunları tutayım. Ver bunu da ver.
Mahallede açıyoruz. Buyurun.
Mahallede hediye çek. Dur arka kamerayı alacağım. Bekle bekle bekle. Bacım bakma ya. Aç bakayım. Sokak lambasıyla idare ediyoruz. Bu kim ya? Senin tipini yerim. Hayır. Dur aç hediyeni aç. Hediye bırak lan onu.
Oradayken insan seslenmez bana. Ben de diyorum zalim kadere.
Aa, yüzde on beş şansımız kaldı.
Bak.
<laughs> Çok güzel oğlum bu arada. Kendimi almayı da düşündüm.
Evet, çok güzel.
Önü tamam, şaşırmadım. Burası.
Önü burası. Aynen.
Burası. Burası.
O sokak lambasında çok sokak <laughs> lambasında çok net gözükmüyor arkadaşlar ama olsun.
Önceki gibi karıştırmıyorum artık. Güneş açayım mı?
Gerek yok, gözüküyor zaten ama çok net gözükmüyor.
Güzel.
Güzel değil mi? Güle güle kullan canım. Seviyorum seni. Ne oldu? <laughs>
Çekme beni.
Günaydın. Hepinize günaydın diyorum şu anda ve Hazal içeride uyuyor. Ben sabah kaçında kalktım bakayım, saat kaç? Saat bir buçuk. Ben sabahın sekiz buçuğu gibi kalktım çünkü uyuyamıyorum. O kadar sıcak ki artık uyumuyor yani. Gerçekten bıktım bu sıcaktan. Klima karşısına geçiyorum, üşüyorum. Diğer odaya geçiyorum, sıcaklanıyorum. Yani bir ortasını bulamadım ben de. Hazal uyanmıştı. Burada amcamlar falan geldi. Kahvaltımızı falan yaptık. Bugün ne bu? Aa, uçak modunu almayı unutmuşum. Hemen. Hazal o da yemekten sonra hasta olduğu için gitti hemen yattı. Ben de hastayım ama ben hiçbir şekilde uyuyamıyorum. Keşke uyuyabilsem ama uyuyamıyorum. Nedenini hiçbir şekilde bilmiyorum bu arada. Bu arada zaten gördüğünüz gibi bizim evde değiliz. Babaannemin evindeyiz şu anda. Ve Hazal'ı uyurken size çekmek istiyorum. Hazal'ı çekeceğim şimdi, bekleyin bir dakika. Onu uyandırmamam lazım ama. O yüzden uyandırmadan sessiz bir şekilde gidip Hazal'ı çekeceğim, sonra kaçacağım geri. Arkadaşlar çok korkuyorum. Ellerim titriyor. Bakar mısınız şuna? Arkadaşlar çok korkuyorum. Hazal bana çok kızacak mı acaba? Orada ayağa bakar. <laughs> Ayağa bakar mısın? Tipe bak. İki tane yorgan almış bir de ya. <laughs> Bu sıcakta klima karşısında yatıyor mu, üstünde iki tane yorgan var. O zaman klimayı kapattırsana. Allah Allah, neyse. Kaçıyoruz arkadaşlar. Hazal uyanırsa bana çok kızacak.
Ha, niye çekiyordun?
<laughs> Hazal Hanım yer değiştirdi. Salondan içeriye geçti. Burada daha rahat uyur diye düşündük. O yüzden Hazal Hanım'ı buraya getirdik.
Yok, klimayı açtılar ya.
He, do ben klimayı kaç kere kapattım. Biri geldi yine açtı. Her neyse. Hazal'a dedik ki canın bir şey istiyor mu dedim. Yani sana yapmamı istediğin bir yemek var mı? Hani dedik yemek mesela bir şeyler bir şeyler dedik. Sonra dedi ki sufle yapayım mı dedim. Fırladı. Hemen olur dedi. <laughs> Sufle deyince Hazal'a bir şeyler oluyor. O yüzden şimdi Hazal Hanım'a sufle yapacağız. İnşallah Hazal Hanım yaptığımız sufleyi beğenirsiniz.
İnşallah. Güzel yap. Yakınlaştırma.
<laughs> Tamam tamam yeter yap. Buyurun Hazal Hanım, sufleniz geldi, alabilirsiniz. Şu mutluluk kimsede yok bu arada. Aa, sufleye girdi. <laughs> Sufleye girdi. Hayır, ben orada bir şey yok diye düşünüyordum. Arkadaşlar Hazal'ı hastaneye gönderiyorum şu anda. Hasta olduğu için hastaneye gidecek.
Evet.
Bence bari başını düzgün yapaydın Hazal, bağladın.
Of, hiç elini
<laughs>
Kötüyüm lan.
Bu arada şu an amcamın odasındayız. Eski odası yani, pardon.